Naim. Ay çok korktum. Çok korktum. Ay çok korktum seni bir daha göremeyeceğim diye.
Döndük çok şükür iyiyim.
Ne oldu? Ha? Kim ihbar etmiş?
Ah bir bilsem. Bir öğrensem ellerimle ömrünü sıkacağım da onun. Hayırdır ne geldin sen?
Senin nur yüzünü görmeye gelmedim. Meryem'le Zeynep'i görüp gideceğim, merak etme.
Bir daha biz yokken sakın alma bunu eve.
Bırak onu sen.
Aman ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Siz nasılsınız?
Buna da şükür.
Sen nasılsın halacığım?
İyiyim hala.
İyi olacak tabii. Daha iyi olacak benim kızım.
Kızlardan haber var mı? Derslerini çalışmaya başlamışlar mı?
Başlamışlar. Beni nerede görseler anlamadıkları bir şey soruyorlar gizli gizli.
Oh, sevindim.
Selamun aleyküm. Hanım anne Cüneyd Efendi seni çağırıyor. Evdeki eşyaları toplayacak mısın?
Gitmene bir şartla müsaade ederim. Ben de seninle birlikte geleceğim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kızımın eşyalarını kendim toplayacağım.
Buyurun. Zeynep Hanım'la iki kelam etmek isterim. Eğer uygun görürseniz Valide Hanım, Meryem Hanım.
Biliyorum, o yüzden yanımda getirdim zaten. Ancak aynı odada kalmamak kaydıyla. Kabulün müdür efendim?
Kabulümdür. Buyurun. Üzdüler mi seni?
Yok, iyi muamele ettiler. Seni?
Zanlı adı üstünde zan ettiler. Zannınızda haklısınız diyemedim.
Değiller. Sen hiç kötülük etmedin bana.
Bir kötülük var. Ya içimizde ya dışımızda. Ama var.
Annenle babanla kal dediler bir süre. Ne yapayım?
Bu meselede beni aslan, seni ceylan bellediler. Aslandan ceylana merhamet, ceylandan aslana muhabbet olmaz.
Başka bir mesel daha var. İki balık var suyu arayan.
Suyun aradığı.
Avlanan bilir.
Avlanan bilir.
Eşyalarını topladım. Hadi gidelim.
Allah razı olsun Meryem Hanım. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol oğlum.
Kırk kişi tembihledi.
Dedemi bulmam lazım demedin mi? Buldum. Sadi Dayı Efendi nasihat vermek için çağırmıştı beni. İşiteceğim varmış. Dedeni, Mürşit Efendimiz'i Basri Paşa konağına götürmüşler.
Ferah ağaçlık bir yer orası, hava değişikliği dedikleri.
Faniler ilaç hazırlamış, onu yetiştireceklermiş.
Allah seni dermansız dertten beri eylesin. Amin.
Şu çekmecede.
Neyi arıyorum da oradaki çekmecedeymiş? Alo. Levent hocam, ben Cüneyd. Dedem biraz rahatsızmış. Beraber bir yol yapsak diyorum. Tanıdığım tek hekim sizsiniz. Allah razı olsun, bekliyorum.
Ne konuşacaksın dedenle?
Kararını konuşacağım.
Sadi Hüdayi'ye inanmıyor musun?
İnsanların dirlik düzen uğruna yapmayacakları şey yoktur.
Yani sen dirlik düzen istemez misin?
Zulüm düzeni de bir düzendir.
Ne yapacaksın? Değiştirecek misin? Yani değiştirmek istiyor musun ki?
Bütün bu nümayiş ne zaman başladı? Dedemi ikna etme çabaları, postu devralma dertleri.
Ne zaman? Babamın dedeni ziyaretinde.
Meryem Hanım'la ilgili verdiği karardan sonra.
Ve bu karardan hoşlanmadılar.
Kararın kendisi çok da umurlarında değildi belki de. Lakin bu kararın fanilerin aklını karıştıracağını düşündüler.
Otorite bölününce böyle insanlar soru sormaya başlar.
O zaman da amcam oyuncağından olur.
Sadi Hüdayi'ye güvenmiyor musun? Yani dedene kötü bir şey yapmış olduğunu mu düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
O kadar ileri gider mi?
Dediğim gibi fanilik hırkasını üstümüzden alırsan geriye ne kalır ki?
E Cüneyd, o zaman niye uğraşıyorsun?
Beni tanımıyormuş gibi konuşuyorsun.
Ben senin altından kalkamayacağın yüklerin altına tekrar girmeni istemiyorum. Ne yapacaksın yani? Sadi Hüdayi'nin altından postu mu alıp oturacaksın?
Ne yapmak icap eder? Meryem Hanım'ı, onun gibileri amcamın insafına mı bırakalım?
Yapılması gereken şey belli. Anayasa, yasalar. Meryem gibiler yasalara başvurursa Naim gibilerin de cesareti kırılır.
Bana hayalperest diyorsun ama bizim gibi yaşamayanların böyle dertleri yokmuş gibi konuşuyorsun.
Orada da cehalet var tabii ki. Onlar da haklarını bilmiyorlar. Olmaz olur mu? Var.
Yok. İnsanlar insanlarla olmak isterler. Ve bunun için gerekirse haklarından vazgeçerler. İnsanları bir arada tutmaktan alıkoyamazsın. O şu hikayesini bilmiyormuş gibi.
Biliyorum.
Tümü Amerikan liberalizmin eğitiminden geçmiş insanların ne hale geldiğini gördük. İnsanlar bir yere ait olmak ister. Bu kadar.
Cüneyd, o zaman sana söyleyeceğim tek şey dikkatli ol. Unutma, insan eti ağırdır. Alo?
Alo hocam. Gülayşe Güneş'in raporunu hazırlayan adli tıpçının adresi geldi.
Ha, tamam. Ee, yani uygunum, hastayla görüşebilirim.
Anladım, müsait değilsiniz. Ee, adam sizi akşam bekliyor kendi evinde.
Tamam olur, ben uygunum. Gidebilirim. Ee, konum at bana sen.
Tamam hocam.
Sadece benimle dışarıda görüşüyorsunuz diye düşünüyordum.
Dışarıya çıkamayan bir hasta, o yüzden. Şu ileriden bir yerden sağa döneceğiz. Az kaldı.
Efendim Arif Efendi.
Cüneyd Efendi, ben şimdi size bir şey söyleyeceğim. Hata ediyorsam artık günahı boynuma, haklıysam da inşallah bir fenalığa mani olurum. Mürşit Hazretleri ile ilgili.
Söyle efendi.
Sizi yanlış yere gönderiyorlar. Dedeniz orada değil. Kılıççılar çiftliğinde.
Arif Efendi. Yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür biliyorsun değil mi?
Ben de solduğum bu kapıya andolsun.
Hayır, sen bu şoföre adresi tam olarak verdin mi yani gidebilmek için?
Verdim efendim. Aslanım, hele bir bak şu telefondan kaç dakika kaldı?
Eli kulağında Hasan Bey, çok az kaldı.
Bismillah.
Oğlum hayırdır, ne oluyor ya?
Çocuk atladı önüme efendim. Özür dilerim. Sorun yok.
Kusura bakmayın efendim.
Cüneyd, içeride sakin olmanı istiyorum.
Bize ne oluyor ki Allah'a tevekkül etmeyelim? Bize doğru olan yolları O göstermiştir. Öyle olmadı mı? Doğru yolu görmemiz için Allah Arif'i vesile etmedi mi?
Cüneyd Efendi?
Amcam nerede?
Cüneyd.
Çekil dedemin kelamını duyacağım.
Yahu ben sana kaç kere olmaz dedim, değil mi? Kendin geldin yetmedi, aha bir de bunu getirmişsin.
Sadi Hüdayi Efendi kandıramadın beni. Zira ne ben Mekkeli müşriklerdenim ne de sen ankebut. O yanındaki böceğe aldanma.
Çekil kenara.
Öyle mi Cüneyd Efendi? Hey, gir bakalım. Gör bakalım, sor bakalım.
Oyunun sonunda nihayete erecek.
Bence Cüneyd'in üstüne çok fazla gidiyorsunuz. Yani bu...
Akıl istemez. Eğer siz bizi gammazlamadıysanız en azından kimin gammazladığını biliyorsunuzdur diye düşünüyorum hocam.
Farz edin ki ben yaptım. Benim için fark etmez.
Bizim için de fark etmez hocam. E vallahi biz de içeride değiliz, dışarıdayız. Düşmanlarımız çatlasın, rakiplerimiz patlasın. Heh. Ha, ha. Sualinin cevabını aldın mı Cüneyd Efendi?
Dedem postun sahibinin sen olduğunu söyledi.
Yok.
Mürşit Hazretleri.
Hayır. Ee, vakti geldiğinde gelip sen de biat edip eteğimizi elimizi öpersin Cüneyd Efendi.
Mürşit Hazretleri. Affınıza sığınırım ama içeride ne dediniz?
Hayran olanı söyledim. Ne söyleyeceğim? Mürşit Hazretleri de Cüneyd'le zevcesinin arasında bir karı koca münasebetinin olmadığını öğrendi. E bir de Cüneyd hasta. Malumu ne yapacak? Hasta bir çocuğu mu posta oturtacak yani? Çocuk oyuncağı mı bu? Yani.
Zeynep, iyi misin? Münasip değil böyle.
Buraya sana söyleyemediklerimi söylemeye geldim. Gelecek cesareti de yine senden buldum. Amcana biat edeceksin. Etme.
Zeynep, dedem beni değil amcamı layık gördü. Beni eksik gördü, ham gördü. Hem sen neden korkuyorsun ki? Eğer seni benden boşayacakları için korkuyorsan, öyle olması senin için daha hayırlı değil mi?
Belki bütün olanlar, bütün başımıza gelenler bir vesile içinde. Seni de beni de vesile kıldı. Benim için en doğrusu mühim değil. Dergahtaki kızlar için en doğrusu ne? O mühim.
Ne istiyorsun Zeynep?
Dünyayı değiştirmek istiyorum. Eğer dünyam bu kadarcıksa ben de bu kadarcık dünyamı değiştirmek istiyorum. Senden saklamayacağım artık. Bu çatının altında beni anlayacak bir er, bir efendi varsa o da sensin çünkü. O gece surlarda bana ceza vermediğinde anladım. Bu fikirler burayı başına yıkar derken başına yıkarım demediğinde anladım. Annen üzüldüğünde anladım. Riyazi'ye öğrettiğimi öğrendiğinde bana kızmadığında anladım. Sen de beni anlayacaksın. Çünkü sen olmadan ben hiçbir şey değiştiremem Cüneyd.
Zeynep ne yaptın sen?
Dergahtaki kızları okutacağım ben. Diploma aldıracağım onlara. Ama onlar yine anne olacak, eş olacak ama bir tek o olmayacaklar. Cüneyd, yardımın olmadan hiçbir şey yapamam ben. Bir ayağının topalladığını bildiğim bu dünyayı benimle birlikte değiştirmeni istiyorum.
Bu kalkıştığın iş, benden istediğin şey, sana ceza vermememin cezası. Daha önce de söyledim sana. Artık çok geç.
Aç kapıyı polis!
Zeynep Tezel, çocuğun üstün yararı ilkesi gereğince seni alıkoyuyorum. Gerekli bilgilendirme daha sonra yapılacaktır. Alın.
Bırakın. Bekleyin. Cüneyd, dinle beni. Aslan ceylana merhamet etmez. Ama aslan olmazsa ormanda kimse kimseye merhamet etmez. Ne ceylana, ne tavşana, ne kanadı kırık güvercinlere merhamet kalır. Artık karar yalnız senin. Korku da senin, cesaret de senin.
Destur ya Allah. Aslanım. Gel aslanım gel. Gel sen de biadını et.
Müçtehidin muhalifini dinlemesi elzemdir. Vaktı muaraza. Varsın bu kapının mensubu olan ikimiz herkes tarafından kıyaslansın. İhtilaf çözülsün. Bu kapının bekçisi belli olsun. Ben Gülayşe'den doğma öksüz Cüneyd. Ben yanmaya geldim. Vaktı muarazadan evvel sana biat etmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.